A Milli Futbol Takımı, iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E Grubu dördüncü maçında Gürcistan ile karşılaştı. Milli takımımız mücadeleyi dört bir kazandı. Maçtan dakikalar ikinci dakikada soldan son çizgiye inen Eren Elmalı, topu yerden ceza sahası içine gönderdi. Altı pasta Kerem Aktürkoğlu'nun gelişine vuruşunda top yandan dışarı çıktı. on dördüncü dakikada Türkiye Kenan Yıldız'ın golüyle öne geçti. Abdülkerim Bardakçı'nın savunma arkasına havalandırdığı topu ceza sahasına girmeden önüne alan Kenan Yıldız, aşırtma vuruşla topu kalecinin üzerinden ağlara gönderdi, bir ila sıfır. yirmi ikinci dakikada Türkiye, Merih Demiral'la farkı ikiye çıkardı. Hakan Çalhanoğlu'nun sol köşeden kullandığı korner atışında ön direkte yükselen Merih Demiral kafa vuruşuyla meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu, iki ila sıfır. otuz üçüncü dakikada Arda Güler'in pasında sol çaprazdan ceza sahasına giren Kenan Yıldız'ın sert şutunda kaleci Mamardaşvili topu kornere çeldi. otuz beşinci dakikada Türkiye, Yunus Akgün'ün golüyle skoru üç ila sıfıra getirdi. Kenan Yıldız'ın yerden pasında İsmail Yüksek ceza sahası içinde gelişine vurdu. Kaleciyi geçen topu savunma çizgiden çıkardı. Müsait pozisyonda topla buluşan Yunus Akgün'ün vuruşunda meşin yuvarlak filelerle buluştu, üç ila sıfır. elli ikinci dakikada Türkiye, Merih Demiral'ın kafa golüyle farkı dörde çıkardı. Hakan Çalhanoğlu'nun sol köşeden kullandığı korner atışında kale önünde iyi yükselen Merih Demiral kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi, dört ila sıfır. altmış dördüncü dakikada Gürcistan, farkı üçe indirdi. Davaiteşvili'nin topuk pasıyla ceza sahasında topla buluşan Kokoreşvili, düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi, dört ila bir. seksen birinci dakikada çalımlarla ilerleyen Kvaratskelia'nın ceza sahası dışında sol çaprazdan sert şutu üstten dışarı çıktı. Karşılaşma, Türkiye'nin dört ila bir üstünlüğüyle sona erdi. Stat, Kocaeli hakemler, Radu Petrescu, Radu Cinguliak, Ovidiu Artene, Romanya, Türkiye, Uğurcan Çakır, Mert Müldür, Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı, Eren Elmalı, İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu, D K. yetmiş yedi Salih Özcan, Arda Güler, D K. altmış sekiz Orkun Kökçü, Kenan Yıldız, D K. seksen üç Ferdi Kadıoğlu, Yunus Akgün, D K. altmış sekiz Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu, D K. yetmiş sekiz Oğuz Aydın, Gürcistan, Mamardaşvili, Kakabadze, Lokoşvili, Gobliçidze, Goholayşvili, Kokoreşvili, Mekvabişvili, Kiteişvili, D K altmış altı Gagnidze, Kvaratskhelia, Davaiteşvili, D K.
yetmiş iki Lobjanidze, Mikautadze, D K. kırk altı Zivzivadze, goller, D K. on dört Kenan Yıldız, D K. yirmi iki ve elli iki Merih Demiral, D K. otuz beş Yunus Akgün, Türkiye, D K. altmış dört Kokoreşvili, Gürcistan, sarı kart, D K. yetmiş dört Kerem Aktürkoğlu, Türkiye, D K. seksen dört Kokoreşvili, Gürcistan.